Arkadaşlar, Renkli Mutfağıma hoş geldiniz. Size bol malzemeli şehriye salatası yapacağım. Öncelikle malzemeli, ben yıldız şehriye kullandım. İsterseniz siz arpa şehriye, tel şehriye de kullanabilirsiniz. Bir kase yıldız şehriye. Kızarması için 2 yemek kaşığı sıvı yağ. İçerisine kullanmak için bir kase mısırım, kurutulmuş dereotum, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı tuzum, yarım limonum, az bir miktar kırmızı biberim, bir yemek kaşığına yakında turşu, doğranmış, biraz kıyılmış maydanoz ve içerisinde kullanmak için bezelye tercih ettim. Öncelikle sıvı yağımı alıyorum. Tencereme boşaltıyorum. Yağım kızardı. Yıldız şehriyelerimi içerisine ilave ediyorum. Ve kızartmaya başlıyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Pembeleşene kadar kızarmaya devam ediyorum. Şehriyelerim kızardı. İçerisine tuzunu ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Bir kase kaynamış suyumu ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Ağzını kapattıktan sonrasında 5 dakika pişebilir. Şehriyelerim pişti. Biraz karıştırıyorum. Dinlendirmiştim. Öncelikle bezelyemi ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Sonrasında mısırımı ilave ediyorum. Mısırımı da karıştırıyorum. Turşumu ilave ediyorum. Sonrasında kırmızı biberimi ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonrasında ince kıyılmış maydanozumu ilave ediyorum. Her tarafını eşit bir şekilde karıştırıyorum. Ve öncesinden kurutulmuş nane yahut da dereotu gibi baharatlar da kullanabilirsiniz. Ama ben dereotunu tercih ettim. Dereotunu da karıştırıyorum.
Karıştırdım, bitti. Üzerine pul biberimi, karabiberimi ilave ediyorum. Şu şekilde biraz karıştırıyorum. Her yerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Karıştırdım. En son limonumu ilave ediyorum. Çünkü içerisinde maydanoz olduğu için yaprakları çürümesin diye. Kaşık yardımıyla limonumu sıkıyorum. Siz isterseniz fazla limonlu da tercih edebilirsiniz ama ben az kullanacağım. Fazla limon tercih etmiyorum. Yine aynı şekilde bir kaşık daha ilave ediyorum. Limonumu her yerine döküyorum. Döktükten sonrasında eşit bir şekilde her yerine dağılacak bir şekilde şehriyemi karıştırıyorum. Bol malzemeli şehriye salatam hazır. Sizlere afiyet olsun.